Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. E, logo yazılım teknik analiziyle karşınızdayım. E, şimdi düşen trendi kırmışız daha önce. E, fakat e, kalıcılık sağlayamamışız. O yüzden şu an düşen trendin altında kapanış yapmışız. E, direnç bölgemiz otuz dokuz nokta seksen beş ve kırk nokta yetmiş üç gözüküyor. E, destek fiyat aralığımız otuz yedi yirmi sekiz, otuz sekiz yirmi üç gözükmekte. E, benim burada dikkatimi şey çekti. Burada çok böyle tatlı bir, e, bayrak formasyonu oluşmuş. E, normalde, e, kırılımın gerçekleştiği yerde, yani normalde bu kadar daha yükselmesi gerekir logo yazılımının. Yani kırk iki nokta yetmiş altıya kadar yükselmesi gerekiyor normal şartlarda. E, daha yakın zamandan gelen düşen trendimizin üzerindeyiz. E, burada güzel de bir yükseliş başlatılmış. E, bir de indikatörlerimize bakalım şimdi. E, L S I şu an elli dört nokta doksan beşte alım pozisyonu içerisinde ama yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor şu anda. M A C D indikatörümüze bakalım. E, M A C D indikatörümüz sıfırın üzerinde alım pozisyonu koruyor. Şu anda bir al sinyali veriyor. Stokastiğe bakalım. E, stokastik aşırı alım bölgesinden bir satışla karşılaşmış bugün. E, şu an, e, alım bölgesi içerisinde, yani ne aşırı, e, alım bölgesinde ne de aşırı satım bölgesinde. Şu an alım pozisyonunu koruduğunu görüyorum ben. E, stokastik indi-, indikatöründen, yani yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor ama alım pozisyonu içerisinde. E, C C I'ye bakalım. E, C C I'ye baktığım zaman, e, C C I'de şu an seksen dört nokta doksan üçte, e, alım pozisyonunu koruyor. Aşırı alım bölgesinden bir düzeltmeyle karşılaşmış. E, burada gördüğünüz üzere yaptığı hareketle. Ya burada aslında çok güzel bir bayrak formasyonu oluşmuş. Normalde dediğim gibi yani kırk ikiye kadar yükselmesi gerekiyor normal şartlarda, elzem bir durum olmadıkça. E, hacimli mi yükselmiş? Hacimde var açıkçası, yani güzel bir hacim yapmış burada. E, C C I de şu an alım pozisyonunu koruyor. Bir de hareketli ortalamalarına bakalım. dokuz günlük hareketli ortalamamız otuz sekiz nokta yetmiş beşe tekabül ediyor ve biz, e, otuz sekiz nokta seksen dört kapatmışız. Son, e, şu an dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Bu güzel. E, beş günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, beş günlük, beş günlük hareketli ortalamamız otuz sekiz nokta doksan üçe tekabül ediyor. E, biz otuz sekiz nokta seksen dörtteyiz. E, yarın otuz sekiz nokta doksan üçü, e, hacimli bir şekilde kırıp, e, bir al sinyali verebilir. E, takip etmekte fayda var burayı da.
Yani otuz sekiz nokta doksan üç seviyesini. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. yirmi günlük hareketli ortalamamız, e, birinci direnç bölgemize tekabül ediyor. otuz sekiz nokta yirmi üçe tekabül ediyor. E, şu an güzel. E, beş günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatsaydık çok çok daha güzel olurdu. E, ama şu an beş günlük hareketli ortalamamız, e, yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerinde gözüküyor. Bir de elli günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, elli günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamıza şu şekilde bakalım. Burayı kalınlaştırayım ben biraz. Evet, iki yüz günlük hareketli ortalamamız ta burada. O yüzden şu an sorun yok. E, aşağıdan gelen bir de destek kanalımız var. E, burayı da test edebilir. Burayı da takip etmekte fayda var. E, yani tam, e, şu alanı takip etmekte fayda var. E, burada da şu alanı takip etmekte fayda var. E, normalde dediğim gibi burada oluşan, e, bir bayrak formasyonu oluşmuş burada güzel. Burada da aslında kırılım gerçekleşmiş. Normalde buradan, e, kırk iki yetmiş altıya kadar, e, bir hedef fiyatı olması gerekiyor, yükselmesi gerekiyor. Umarım bunu gerçekleştirir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.